I hope there's no hard feelings when I have your girl saying, and the winner is
Oy. Bir dakika. Logan Paul özele giriyor.
Paul.
Logan Paul dedi ki Samantha dedi, bak dedi, bu senin nişanlın değil mi dedi. Maçını, maçımızı kazandıktan sonra dedi senin kızın dedi, senin nişanlın dedi, benim ismimi söyleyecek dedi.
Logan Paul. Ricochet.
He's the one being
Logan Paul is the winner diye özele girdiği için şu an işler değişiyor. Hadi bakalım.
Paul turns the tables. We can't impressive wrestling background, but
Çok fena özele girdi bu arada.
Look at the speed of Ricochet.
Hoppa, Ricochet. Yalnız bir şey değil mi? Bak bu feud aslında Ricochet yarıyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Ricochet gerçekten yarıyor.
for the first time in his life, Logan Paul physical match in Ricochet.
For the first time in his life. Sonunda harbiden fiziksel şey girdi, böyle bir birkaç mevzu oluyordu. Hop.
Ricochet take it to the
Oo.
Good Ricochet.
Sağ kroşeyi koydu. Sağ kroşeyi koydu.
That titanium reinforced right hand of Logan strikes again.
İndirdi. Logan Paul. SummerSlam'a üstün gidiyor.
Saturday Showdown at SummerSlam with Drew.
Kaiser. Bak Gunther'den öğrendiği hareket yapıyor. Ama karşılığını aldı. Oo. Oo, dirsek.
I think Riddle might have.
Gerçek vurdu lan.
I, I think Kaiser might be on Dream Jab from
Bir dakika, Kaiser harbiden vurdu yalnız ha.
Riddle now.
Fisherman suplex.
Aman.
My God.
O burun gitti.
Kaiser's to seek that approval of Gunther.
Şu oldu. Oğlum acayip fizik, <laughs> acayip geçiyor maç bu arada, söyleyeyim de.
Riddle yet again.
Yani
Matt Riddle along the apron.
çok garip maçlar. Burnu falan kanadı zaten şeyin, Kaiser'ın bu arada. Floating bro. Hop.
Riddle again.
Bitiriyor mu?
Hoisting up Kaiser.
Olmadı.
Thinking about Bro Derek. Shoulders down. Great count.
<coughs> Olmadı.
Riddle out just in time, quickly back up on their feet.
Bakalım şey karışacak mı, onu da merakla bekliyorum.
Riddle answers with a knee strike of his own.
Ring General Gunther.
Kaiser red.
Yine diz geldi.
Kaiser appears to be down and maybe out.
Bitti.
Can
Dışarıdan bir müdahale. Dışarıdan bir müdahale.
Gunther to move?
Gelmiyor. Geçmiş olsun. Oo, kurtuldu lan.
Kaiser out just in time.
Uf.
Oh, devastating kick.
Running into
Yalnız bir şey diyeceğim. Maç çok güzel lan. <laughs> Benim mi bu kadar hoşuma gitti bir tek?
and Gunther has given the order.
Harbiden çok güzel maç. Riddle'la Kaiser. E bitti. Yendi mi lan harbiden? Vallahi yendi Riddle'ı.
Kaiser in the good of Gunther.
Helal olsun lan. Valhalla. Şu çıplak ayakla güreşmeyin ya.
High risk.
Bir Riddle bir Valhalla nedir bu kardeşim?
Oh no, this looks
Kendi tercihleri tabii kardeşim, ne olacak yani. Adam gibi güreşebiliyorsa, riske girmiyorsa. Max'in sıçtı mı?
Oh, well played, Maxine.
Yo. Oo.
What is Maxine here?
Oo.
Güm. One, two, three, bitti. <laughs> Vallahi Maxine kazandı ilk başını. <laughs> Hadi lan, helal olsun Alpha Academy. Maxxine Dupri. Run and hide. Otherwise.
To learn to enjoy their time in ring, just like Liv and Kevin.
Şu aksana bak ya. Liv'le Kevin Owens gibi. Sakatlık muhabbet. Raquel geri geliyor. Yes. Hadi bakalım. Rhea Ripley, Raquel Summerslam.
To differ.
Hı?
Raquel Rodriguez still believes
Öfkeli geliyor. Yalnız çok fiziksel bir feud olur.
she and W Women's Tag Team Champion, and
Bunu izlemeyi istiyorum aslında. E dur siz çekilin dedi. Birbirlerine girişiyorlar.
With an injured knee because of the attack
Heh. Sakat. Hala sakat. İlk zaten Raquel'i sakatlamıştı orada.
to the Eradicator.
Sonra Liv'i sakatladı.
certainly holding her own right now.
Dur bakalım ne olacak.
Two absolute powerhouses.
Evet, evet. Harbiden de şu an kadınların powerhouse'ları yani.
Who can stand toe-to-toe with Rhea Ripley, but
Lan ben de diyorum niye ışığım az.
that description sent to the outside,
Böyle yapalım. Heh. Pardon, kusura bakmayın şu ana <laughs> kadar.
holding the ring.
The world champion's feeling the wrath of Raquel Rodriguez.
Rhea'yı sağlam fırlattı. Rhea'nın bir süredir böyle dayak yemesini izlememiştik ki o yüzden.
Woman
Hoşuma gitmedi desem yalan olur.
champion.
Güzel.
First into the ring post.
Raquel. Ne oldu ya? Arkadaşlarına saldırıyorlar. Arkadaşlarına bir şey yapıyorlar. Niye dokunmuyor erkeklerde?
To compete in a fight to Rhea.
Bir şey yapmıyorlar. Neden? Çünkü kadın. Kadın istediği gibi erkeği vurabiliyor da erkek hiç dokunamıyor ya. Gel lan diyor. Dom dom. Dominik'te iki kemer. Ah, dize, dize geldi yine. Diz diz diz. Gitti o diz.
Momentarily distracted.
Gidecek mi bakayım beş dakika.
Sleeper hold applied.
<clears throat> kırk beş saniye. Sleeper hold geldi.
I don't care how tough you are.
Chad Gable.
Hold his breath for forty seconds.
otuz beş saniye. Son otuz beş saniye. Bakalım otuz beş dakika içinde five minute challenge işte. beş dakika içinde yenerim lan seni falan muhabbeti.
A little more, but cinches in the sleeper.
Gable direnmeye çalışıyor.
Gable beginning to fade.
yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir.
Chad Gable and
Son on, on saniye sayacağım. Direnmeye çalışıyor Gable.
is looking at the clock.
on beş saniye. Az kaldı. Heh, direkt powerbomb'a döndü.
Be feeling a little panic.
Aa, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yenemedi. Harbiden yenemedi Gunther'ı. Şey, Chad Gable'ı bir dakika. E?
On the clock has expired.
Evet. Time limit bitti. Your winner Chad Gable. E, Gunther kaybetti.
Pinlenmedi tabi de. Teknik olarak diyor. Bu maç bitmedi. Bir şey diyeceğim. Yalnız Gunther kaybetti, orası söyleyeyim de yani. Pinlenmedi. five minute challenge'tı. Bir daha yapın diyor. Yani Gunther istediğini aldı. Maçı bir daha başlatın lan dedi. Başladı.
Chaos Theory.
Chad Gable. Ooo geliyor. Hadi hadi. Ah, gelmedi be.
No, Gunther able to counter almost miraculously.
Gunther. Bu sefer yok edecek ama. Of, iki. üç geliyor.
They're at Gable's throat.
Üçüncü çap gelir mi? Geldi. üç artık dayanamadı zaten.
These the consequences turn to Gable.
Consequences. Güm. One, two, three. Bu sefer bitti tabii ki. E Benim başarımı kutlayın. E Hadi. Konuş. Emin olun. Cumartesi günü bu kemeri kaybetmeyeceğim. Göreceğiz bakalım tahmin videosunda. Drew McIntyre'a hemen bir gönderme. Neredeysen. Yakın, iyice yakından bak. O adam olanlara yakından bak. İşte bu olanlar seni de bekliyor SummerSlam'de. Haberin olsun. Drew McIntyre'ı bitireceğim SummerSlam'de. Cody gerçekten elini mi uzattı şu an Brock Lesnar'a? Bir dakika, ne olacağını merak ediyorum. Evet. El sıkışıyorlar ama Brock Lesnar kimin elini sıkarsa kardeşim geçmiş olsun, burada bir şeyler olacak şu an. Bunu biliyorsunuz. E Cody acayip işleri. Cody'ye birazcık değineceğim. Daha da çok değineceğim. Sadece hani yayınlarda falan değil de videoda falan da değineceğim. Oo. Hareketlere bak. Atar atar gidere gider. Saskatchewan çocuğuyuz. Şeklimiz yeter. Cody. Aha, Cody geliyor. Uf. Cody girişmeye başladı Brock Lesnar'a. Abi Cody top babyface oluyor. Ya böyle boşuna belgesel belgesel yapmazlar yani, anladınız mı? Daha adam geldi de. Yeni haliyle geldi çok.
Before we get to Detroit, and it may have backfired spectacularly.
Evet. Vurdu kafaya.
Ring stairs face of the American Nightmare.
Geçmiş olsun. Steel Ring Steps. Burada biter mi sizce? Sizce gerçekten Brock Lesnar şu an burada bırakır gider mi? Tabii ki de hayır.
Peace terms.
Tabii ki de hayır.
Rhodes hobbling away as this savage predator goes back.
Ve işte geliyor. Bir tane daha gelecek. Bırakıp gidiyor galiba.
Bu sefer Cody mi devam edecek acaba? Abi benim bildiğim bu Cody...
Tonight in Houston, the Beast is...
Yo, Brock Lesnar devam ediyor. Hadi. <laughs>
Oh no, Brock's not
Devam devam. Ben o F beşi göreceğim. SummerSlam'dan önce. SummerSlam'da da göreceğim de.
want Rhodes to make it to Detroit.
Brock. Demiştim ki bu hafta, dünkü videoda demiştim ki gönül ister ki demiştim Brock Lesnar SummerSlam'dan önceki
Cody did just
Raw'da üstün olsun. Galiba şu an öyle oldu arkadaşlar. Cody buradan dönemez zaten ya. Yine geliyor. Oğlum saldıracaksan gitmeye çalışma, yeltenme o zaman Brock.
stay down.
Heh, ringe giriliyor. F beş gelecek. Hit him with a F five. Hit him with a F five. Suplex bir şey. Ama dur, ringde şimdi Cody'den bir ani karşılık yok. Yok. F beş. F beş. one, two, three.
Five, five from
Evet arkadaşlar. F beş'leyin, hemen F beş çekin gelin. Hadi bakalım. Geldiniz mi geri? Hoş geldiniz. Brock Lesnar beklediğim gibi üstün. Ancak <laughs> SummerSlam'de
Priest from behind.
Razor's Edge.
Damian Priest.
Hop hop güm.
Good night, champ.
Pin. Bak çantaya bakıyor. Damian Priest çantaya bakıyor.
Damian Priest has
E finish'ini yaptı zaten Seth'e. Getir, ver ver ver. Hadi.
the contract.
Kontrat istiyor. Çanta istiyor.
Just told Balor to
Hadi Finn. Versene oğlum çantayı. Vermiyor. İki saat sonra verdi ya.
cash again.
Olmadı.
Rollins just in time.
Belki bir dakika dur bakalım. Ama yine de Finn Balor verdi hani.
The briefcase to the face of Dirty Dom.
Çanta Dominik'in yüzüne geldi. Seth buradan tek başına çıkabilecek mi lan? Derken Sami Zayn sonunda. Helluva Kick. Stomp da geldi. One, two, three. Damian Priest kanıyor bu arada. Hadi hayırlı olsun. Seth Rollins, Sami Zayn, Judgment Day'i yendiler.